Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Nerede o? Edgar'ı burada. Bir dakika, Edgar'ı bulayım. En çok kupası olan karakter olması lazım. Değilmiş. Edgar'ın ustalığını altın 1'e getirmeye çalışacağız. Yani 6 maç falan kazanmamız yeterli. Haritamız şöyle. Fırtınalı Çayır. O zaman başlayalım. Orada büyük ihtimalle bu kutuya gelen biri var. Evet, Surge var. Kaçmam lazım. Öldüm. Tekrar yapalım. Bu sefer biraz pusarak gitmeye çalışacağım. Aksesuar basmayı unuttum direkt ilk başta. Ha. Burada normalde şey oluyordu ama kutu. Cennetten uzak duralım biraz. Buraya geliyor. O zaman siz ortada buluşun da ben de atlayayım. Hayır ya, takım oldular. Sıkıntı yok, devam. Yine Edgar var ama uzaklara gitti, tamam. Mortis. Bu orta çok kalabalık ya. Biraz burada bekleyeyim. Yine aksesuar basmamışım bu arada. Neyse, ultim de olsun böyle, hiç basmaya gerek yok. Bana geliyor sandım. Kalan savaşçı 5'e falan düştüğünde direkt çıkacağım. Yoksa kupa kaybediyor.
Burada bekliyorum biraz. Stu mu? Evet. Aa, Frank. Hayır. Sıkıntı yok. Tamam, 4 kişiye düşmüş şu an. Öleceğim ama neyse. Öleceğimi biliyordum ama ilk 4'e girdiğim için sıkıntı yok. Evet. Devam ediyoruz. Mortis. Tamam, sen gittin. Tamam, kaçıyorsun. Sıkıntı yok. Şu yükü şuradan alıp hemen öndeki çalıya pusacağım. Primo var. Bana doğru gelme rica etsem. Mortis. Mortis kaçmak mı? Kaçmak. Heh. Lily bana gelme. Hayır. Primo gelse. Hayır gelme. Edgar atlar bir anda. Hı, can yiyorum. Hadi bir kişi daha azalsın. İlk dörde girmem lazım. Yoksa ustalık alamıyorum. Orada tamam bir şeyler oluyor. Tamam, ilk dörde girdim. Atlayacağım. Çok zaman geçmemesi için. <clears throat> Şimdi tekrar onu yapalım. 4 maçımız falan kaldı.
Tamam. Crow gitti buradan. Büyük bana kaldı. Crow'un içeri gitmesi hata oldu onun için ama. Shelly bana gelme. Şu Mortis şuraya atlasa onu alacağım da. Bir kişi daha ölsün. Shelly atlarsa multiyle beni parçalar. Git. Tamam. Biraz daha kupa kazanmak için. Bakalım üçüncülüğe falan en azından. Hayır ya. Aha. Yok, bunlar beni her türlü almıştı da. En azından Lily'yi öldürdük. Onun benim yanımda doğması çok güzel oldu. Bir şey açılmış ya, 1006. Bir savaş daha kazanayım. Birkaç görev var ya, ben çok görev yapmıyorum. Ne kadar kalmış ki? 6 gün. Yapmam lazım o zaman. Devam ediyoruz. Şurada duralım. Gelecek. Dediğim gibi. Kutuya gitti. Al, hayır almadı. Cordelius var orada. Siz ikiniz takım oldunuz ama ya.
Hayır be, gelmedi. Hayır, kaç kaç kaç. Kaçamadım. Tamam, devam. Bu buraya geliyor, o zaman gideyim. Direkt ilk baştan ölüp eksi 8 kupa yemek istemiyorum. Hayır, kaç. Alabilseydim onu orada çok güzel olurdu. Şurada dursam şimdilik ama bul beni gördü. Da gelmiyor bana. O yüzden pek bir sıkıntı yok. Rico'ya atlarsam bul bana gelir diyecektim, zaten geldi. Evet. Hayır hayır, vurma yerine yanlışlıkla ultiye bastım. Hayır ya. O zaman arkadaşlar ben son maça kadar geleyim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, son maçımıza da giriyoruz. Bu maçta kazanırsak altın 1 olacağız. Şu Lili'yi atlasam olmaz. Aksesuar basar. İlk turda girdiğimizde direkt bırakacağım. Video süresini çok uzatmamak için. Aa, orada Fang varmış, evet.
Burada biraz duracağım. Bu arada dün 200 olduk diye bir video paylaşmıştım. Bugün 250 mi 260 mi ne olmuşuz? Yani ben bu videoyu çekerken yanlışlıkla ultiyi kullandım bu arada. Yani abone olduğunuz için ve like attığınız için videolara çok teşekkür ederim. En son bir video 70 binde mi 80 binde mi neydi? İzlenme olarak. Benim hayalim bu yaz bitmeden 500 abone olmak. İnşallah olabiliriz. Bu konuda da yardımcı olursanız çok sevinirim. Şu an ölme ihtimalim çok yüksek olan bir yerdeyim. O Lily ile Bibi orada galiba savaşacak. Oradan biri öldü mü çok iyi olur benim için. Fang var orada. Hadi. Tamam. Bıraktım. Evet. Eğlenceliydi. Ve altın bir olduk ustalıkta. Sol, sağ, sağ, yukarı. Neyse. Destansı. Evet. Yeni rozet. Edgar'ın rozeti. Evet. Rozetimizi şöyle takalım. Burada da bir şey. Sarı hediyesi var. Ronaldo, Messi, Neymar, Ronaldinho gizemde kaldı. Bir şey çıkmaz bundan. Dediğimiz gibi aksesuar çıktı. Şu görevle de şunu aldım mı buradan direkt Maze değil ya, Maze'de kalmış da ben Sam'i alacağım. Evet, şöyle bir baktığımızda ustalığa bir gelelim. Ustalığa geldiğimizde en fazla burada görürüz Edgar. Sonra Bibi, Shelly diye gidiyor. Bibi'yi de yükseltmek istiyorum ben. Sonra onun da videosunu çekeriz.
Evet, o zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız veya başka bir karakterle istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman görüşürüz. Bay bay.